Yeah.
Merhaba değerli arkadaşlar. Yeni bir eleştirel düşünceler üzerine olan buluşmamıza hoş geldiniz. Haberler birer eğlence kaynağı olarak önümüze sunulmakta. Bunun en büyük örneği medyalaşma olgusunda görülmektedir. Paralel bir evrende yaşadığınızı, medya, akıllı cihazlar ve sürekli insanları takip etmek zorunda olmadığımız bir evrende yaşadığınızı düşleyin. Ne kadar can sıkıcı olurdu değil mi? Son dönemlerde hızla bir trend haline gelen medyada hemen hemen herkes artık bir karaktere bürünmek zorunda kalmaya başladı. Kimisi medyanın çok eğlenceli bir yer olduğuna inanıp herkesle etkileşim halinde olurken kimileri hiç kimseyle etkileşime geçmeyip sadece izleyici olmayı tercih ediyor. Bütün bunları bir kenara bırakıp Penn State Üniversitesi'nin araştırması bu konuda bizlere neler söylüyor, kısaca ondan bahsedeceğim. Penn State Üniversitesi'nin Journal of Telematics and Informatics'te yayınlanan araştırmasına göre sosyal medya üzerinde başkalarının paylaşımlarını beğenmeden sadece izleyici kalmak, o kişilerle herhangi bir paylaşımda bulunmadan onları sadece gözlemci olarak izlemek, kişinin kendisinin hayatını başkalarıyla kıyaslamasını, bu bağlamda kişinin kendisine olan saygısını ve yaşamdan aldığı hazzı azaltabilir. Araştırmaya genel olarak baktığımızda fazla eleştiri getirilecek bir şey yokmuş gibi duruyor. Sosyal medyaya girdiğimizde sadece bir beğen butonuna basıp geçmek çok zor olmasa gerek. Ancak bu da ister istemez şu soruyu sorma ihtiyacını ortaya çıkartıyor. Medya iletişimini insanları manipüle etmek için kullanan kişiler var mıdır? Sosyal medya üzerinde birçok insan üzerinden gözlemlerime dayanarak kendisini popüler gösterebilmek adına diğer insanları manipüle etmeye çalışan birçok kişi olduğunu söyleyebilirim. Peki neden böyle davranıyorlar? Bu konuda detaylı bir psikanaliz dinlemek isterdim. Aşırı medyatikliğe sahip olanlarla aşırı medyatikliğe sahip olmaya çalışanlar arasındaki kopukluk nasıl açıklanabilir? Günümüz medyası artık başkalarının bizimle ilgili neler düşündüğünü kafamıza fazlasıyla takabileceğimiz bir platforma dönüşmeye başladı. Acaba toplum olarak birbirimiz hakkında gereğinden fazla takıntılı hale bürünmeye mi başladık? Bu çerçevede artık insanlara eleştirel fikirlerden bahsetmeli miyiz? Yoksa onlara sadece duymak istedikleri şeyleri mi söylemeliyiz? Bu videomun sizler için faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen ana sayfamdaki abone ol butonuna tıklayıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka eleştirel düşüncelerde görüşmek dileğiyle.
Yeah.